İngilizler beni...
Ulan Selim. Ulan Kel Selim.
Hayır.
Sana güvenmiştim lan Kel Selim.
Hayır.
<laughs> Dinle beni.
Hoca bahçe deniz manzaralı olacak.
Dinlemiyorum şu an. Buyur.
Gel gel gel. Gel.
Bence
Ben evi buraya yapıyorum Ahmet. Dinle hocam.
Evet.
Siz oraya güzel yeşillikli bir bahçe yapın, tamam mı?
tamam, komple uzansın, şey olsun. Suya inen bir şey yapacağım ben şimdi çizeceğim.
Tamam. Siz takılın, ben buraya bir tane villa hazırlıyorum hemen.
O sen hemen evin şeyini yap. Ee, neydi o?
Aynen taslağını çiz küçük hemen şey yap.
Hemen şeyini falan ayarla.
Tamam.
Ona göre yapalım biz de.
Büyüklüğünü büyüklüğünü ona göre bahçe.
Tamam. Tamam.
Dış duvarlarını hemen çek.
Tamam hemen. Hemen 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 hemen. Tamam, şuraya.
Hı.
Ev, ev büyüklüğü böyle, katla ben çıkarım, bahçe de şuraya olsun. Buradan aşağıya nasıl ineceğim ya? Tamam, evin şeyi de şöyle olsun. Bakıyor musunuz canlarım? Bahçeyi kim yapacak?
Yok bakmıyorum ben şu an.
Yiğit.
Ha.
Yiğit yapacak bahçeyi. Ben de yardım
Şuraya.
Bahçeyi ben yapmayacağım lan.
edeceğim.
Bahçeyi sen yapacaksın. Ben başka bir şey yapıyorum şu an.
Bahçeyi ben mi yapacağım?
He.
Ahmet sen sonra kırarsın buraları. Bak ben şuraya bahçe iskelesi atıyorum hocam. Tamam mı? Şuradan itibaren bahçe olsun istiyorum evim.
Güzel yap olsan şeyi.
Neyi? Siz iskeleyi kırarsınız hocam.
Şöyle oradan bak bak. Oradan şöyle mi bahçe olacak? Şöyle. Bu şekilde.
Yani buradan böyle havuzlu mavuzlu bahçe size ait hocam.
Oo tamam Yiğit başka bir şey yapacakmış. Sen uğraşma.
Ben evime başlayacağım. Arada size kontrole gelirim.
Şey yap kanka, ben şimdi şey sadece bak Ahmet.
Tamam. Kapı girişi şura mı olacak evin? Bir dakika Oğuzhan, kapı girişi bura mı olacak? Şura mı olacak kapı girişi?
Aynen buraya kapı falan yapacağım ben, evet. Dur hatta
Ahmet.
Tamam o zaman.
açayım. üç, altı, dokuz,
Efendim canım.
Kanka şu şu hizayı bana sal şöyle.
on,
Tamam senin olsun. Ben kapı girişine şey yapacağım şimdi.
Şöyle.
Bura kapı tamam.
dört bura, dört bura. Bak şura kapı Ahmet.
Engin. Kapıcımız çalışmıyor.
Tamam karı, Engin biraz daha ağırdım. Tamam karıcığım. Onun amına koyacağım. Şu iş bitsin kovacağım onu.
Engin kov onu Engin.
Lan sok Dilan rolünden çık da bir eve bak bakayım nasıl duruyor şu an, iyi mi?
Güzel güzel beğendim.
Şuraya nasıl?
Darn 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 darn
Havuzun yeri nasıl bir baksanıza.
Güzel la.
Vay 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 vay. Sürpriz olacak ama evin dışını değiştiriyorum arkadaşlar.
Lan niye?
Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Daha
Hayat.
Hoca ev dış kaplaması tamam Yiğit hocam.
Ey, ay.
Aha yağmur bende başladı. Kar yağıyor daha yukarıda. Oha aşağıda kar. Kar. Oha oğlum bu oyun çok zeki lan. Dilan aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım. Sen ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş yürümeye ne dersin? Ne
Olur, yürüyelim.
yapayım? Bugün yeni bir ev satın aldım. Yarın bizim için Dilan.
Benim için mi?
Bizim için bu kadar bencil olma Dilan.
<laughs> Ya ama beni çok duygulandırıyorsun.
Tabii tabii. Öpsene, nasıl da şey romantik olmayan bir kadınsın sen.
Ya
Sen öyle.
ya Engin. Kıpkırmızı oldum şu anda.
Öpecek misin? <laughs> Öpecek misin Dilan?
Mua, mua.
Hadi devam edelim.
Seni çok seviyorum Engin.
Ben de seni çok seviyorum. Gel bakalım. Dilan, kapıyı açamıyoruz da bizim şey doktor yanlış yapmış. Ben bu kapıyı kırayım, yenisini alırız zaten. Dilan gel benimle. Sana aşağıya gezdireceğim. Şark köşesi yaptım aşağıya.
Ya Engin teşekkür ederim.
Canım her şey senin için. Nasıl? Beğendin mi altımızdaki ışık ambiyansını? Ağlıyor musun Dilan?
Ağlıyorum Engin. Çok duygulandım şu anda.
Ağlama Dilan gel. Daha neler göreceğiz gel.
Gözlerimden yaş geldi Engin.
Dilan gelir misin artık? <laughs> Dilan peki burası nasıl?
Çok güzel olmuş Engin.
Burada seninle <laughs> burada seninle oturup ısınmak yerine yanacağız burada.
Titanic mi?
<laughs> Ateşin içine koltuk yaptırmış bizim müteahhit, biraz sıkıntılıydı.
Boğuluyorum.
<laughs> Buradan seninle birlikte manzarası çok güzel değil ama merak etme, patlatacağım ben senin için buraları otel yaptıracağım. İzleyeceğiz, tamam mı?
Teşekkürler Engin. Çok mutlu oldum şu an.
Evimizi görelim mi artık Dilancım?
Görelim Engin.
Hadi koş Dilan koş.
Koşuyorum Engin. Bekle beni aşkım.
Koş Dilan. Dilan müziğimiz bitmiş. Ben hemen evin uşağına sesleneyim, müziği tekrar açsın. Uşak kırmızı C D.
<laughs> Hemen.
<laughs> Uşak kırmızı C D'yi tekrar aç.
Dilan, biliyorsun.
Çok yakışıklısın Engin.
Teşekkür ederim Dilan. O senin gözlerinin güzel.
Teşekkürler hayatım.
Çok zor günler atlattık Dilan, biliyorsun. Ama sonunda evimizi aldık.
Evet.
Yarın annenden gelip seni isteyince de e, burada birlikte kalacağız. Biliyorsun değil mi?
Gerçekten mi? Evet, burada birlikte kalacağımızı biliyorum ama annemden beni isteyeceğini bilmiyorum.
Yarın bir gün Allah büyük, bir gün illaki isterim be Dilan. Acelemiz ne? Ölen var, <laughs> kalan var.
Engin.
Uşak hadi uşak.
<laughs>
<laughs>
Ya ben açamıyorum.
Dilan, önce kapımdaki sürprizlere bakmanı istiyorum. İsimlerimizi yazdırdım.
Aa! Engin Polat, Dilan Polat. This is enerji. Engin bana enerji al. Teşekkürler Engin.
Hadi evimizi gezelim.
Aa, çok güzel. Bu uşağın nerede?
Uşağım, bize evi gezdir uşağım.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz Dilan Hanım. Hoş geldiniz Engin Bey.
Hoş bulduk King
Efendim.
Böyle ka- kapımızı kapatalım.
Patates.
İsterseniz buradan başlayalım. Şöyle sizin için.
Bir saniye efendim. Ee, müziğin sesini birazcık kısacağım izniniz olursa.
Tabii ki, tabii ki. Nasılsınız Dilan Hanım?
İyiyim King Patates. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Böyle buyurun isterseniz. Engin Bey hoş geldiniz.
Aa, dekorasyonlar çok güzel olmuş.
Hoş bulduk.
Kim yaptı bunları?
Sizin için sizin için bu duvarlar gerçek altından ibarettir.
Aa, Engin. Benim için altından ev mi yaptın?
Sadece altından değil canım.
Evet, sizin için gerçek altından.
Seni daha ne sürprizler bekliyor.
Evet, e, isterseniz böyle devam edelim. Burada
Bunu ve bunu bunu sadece kuaför açtığımız için yaptık biliyor musun?
Çabucak görmek istiyorum.
Sadece bir kuaför. Bir kuaförün bize neler kazandırdığını görüyorsun değil mi?
Evet, biliyorum Engin.
Küçücük bir kuaförden altın evlere.
Evet, bu insanlar ne kadar aptal. Hiçbirinin aklına kuaför.
Hayır. <laughs> Hayır bu değil.
<laughs> Hiçbirinin aklına kuaför açmak gelmemiş Engin.
Uşak gezdir bizi uşak.
böyle isterseniz Thomas Edison'un e, bin iki yüz yirmi bir tarihinde yazdığı kitap Elektrik diye.
Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Orada yanlışlık oldu, kırıldı. Böyle devam edelim isterseniz.
Çabuk.
Böyle yine
Nazar nazar çıksın, nazar çıksın.
burada yine efendim Van Gogh'un e, bin bir tarihinde yazdığı Hırsızlar kitabı.
Ya Engin, sana sarılmak istiyorum kocaman.
Seversiniz.
<laughs>
Hayır, alt kattan gözükmüyordu. Hiç tavana bakmamıştım.
Ha tamam Dilan anladım.
Dilan Hanım isterseniz e, şu camı tanıtayım size. İtalyan cam.
Evet.
E, Milano'dan.
Kırılıyor mu peki bunlar?
Evet evet kır, kırılıyor.
<laughs>
Kırılıyor Dilan.
Kırılıyormuş.
Dilan, e, bastığın yere dikkat et Dilan, gel.
Milan'dan Milan'dan sizin oğlunuza özel Milan tasarım adının altında. Buraya döşedik bunları.
Hmm. Peki Engin ben mi cam mı?
Cam.
Sen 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 sen.
Cam, camın adı Dilan ya o.
Sen. <laughs> Aa doğrudu.
Aa, camın adı Milan, Milan.
İstersen kırarım.
Tamam, kı kırma. Kı kırma Dilan, gel.
Bizim değil, istersen kırarım.
Bizim diye anasını mı sikelim Dilan, gel. Gel Dilan.
Böyle devam edelim isterseniz. Bunu
Peki bu uçan alet ne?
bu uçan alet bin bir tarihinden yine ee,
Van Gogh'un arkadaşının evinden çalınmış değil mi sana?
Van Gogh'un, evet, evet Engin Bey kültürlüsünüz biliyorsunuz.
<laughs> Evet evet efendim, evet.
Böyle devam edelim isterseniz.
Güzel.
Şöyle bir tabloyla karşılayalım size.
Tablodaki kız kim peki Engin?
Ee,
Ben bilmiyorum bunu bizim.
Tayyip Erkesen adında bir Türk sanatçı yaptı bunu. Recep Tayyip Erkesen.
Hmm.
E, çok güzel bir tablo. Pahalı da bir tablo, seversiniz siz.
Teşekkürler.
Evet evet evet.
Al.
Enerji seversiniz.
Pa pa- Pahalıysa severiz tabii.
Enerji severim. Peki
Böyle yukarı çıkalım
Kuaförcü.
Engin, peki Engin bizim
isterseniz. Evet.
Çıkalım.
yatak odamız nerede?
O sürpriz sürpriz yatak odası sürpriz.
Böyle göstereyim. Evet.
Aa, burası da cammış.
Burası sizin yatak odanız.
Hı, kırdım. Hı, kırdım.
Böyle buyurun isterseniz.
<laughs> Kırma. Evet yatak odamız.
Böyle sizin yatak odanız.
Bu
Ya Engin sana sarılmak istiyorum.
uşak biraz çıkar mısın dışarıya?
Tabii ki, tabii ki. Pardon.
Hadi Engin bir an önce yap.
Bakın bakış, izleyin, izleyin.
Enerji sesleri evet.
Ee, bir saniye, şu şekilde ne olacak yani?
Enerji. I, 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 i.
Bir bana bakmanı istiyorum lütfen.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Engin'cim aşkım bana bakar mısın?
Bakıyorum.
Enerji, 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 enerji.
<laughs> Anlayacağın bu gördüğün her şey senin içinde.
Evet Engin.
Her şey.
Teşekkürler Engin. Çok mutlu oldum şu anda.
Annenden istemeden önce sana söylemem gereken bir şey var Dilan.
Evet.
Dilan,
Evet Engin.
benimle evlenir misin Dilan?
Evet, evet, evet. Evet. Ya çok duygulandım.
Yüzüğü takayım Dilan, gel.
<laughs>
Yüzüğü takıp sarılayım sana.
Bak. Başka bir şey de tak.
Taktım. Gel sarıl.
Sarılalım hayatım. Enerji.
Enerji Dilan Hanım.
Enerji.
Enerji. Bu evi hangi parayla yaptırdınız Engin Bey?
Ee, ben iz- ben
Sorabilir miyim?
kuaför kuaför param kuaförüm var benim.
Kuaför para. Hmm, hmm.
Kuaför kuaför. Ben bir ben bir ha- hava almaya çıkabilir miyim arkadaşlar?
Güzel.
Hemen geliyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Olur, olur Engin.
Tabii ki.
Yaş. Zordum orada ama bitirdin Engin ya. Neyse gideyim ben hatunu alayım da dağılayım artık ya buradan.
Bu arada
Ay ay.
Ne oldu?
biliyor musun beni?
Kırdılar ne? Dilan burayı kırmıştın ya. Neden kırıyorsun Dilan buraları ya?
Elmas kılıcımla yiyeceğim seni. Elmas kılıcımla.
Sesler ne?
İster misin kılıcımı?
Bu sesler ne?
Enerji.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Aa, hayır, hayır, hayır.
Siz ne yapıyorsunuz?
Hayır Engin.
Sizin sizi Allah
Hayır Engin.
Hayır Engin, buraya gel Engin.
kahretmesin. Sizi Allah kahretmesin.
Engin
Sizi
Engin
buraya gel,
mahvedeceğim.
hayır.
yanlış anladın bizi.
Engin.
Siz kahret, siz bittiniz.
Engin hayır.
Engin
Engin hayır.
Şimdi şimdi uçuracağım sizi.
yanlış anladın.
Şimdi siz bittiniz.
Engin hayır.
Evinin de canı cehenneme, Dilan'ın da. Ulan Selim.
Engin sen beni
Ulan Kel Selim.
Hayır.
Sana güvenmiştim lan Kel Selim.
Hayır.
<laughs>